Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz yeni güncellemede gelen yeniliklerden bahsedeceğiz. Daha doğrusu gelecek yeniliklerden. E, bu ay test server'ını alamadım. Bir tane mail atılması gerekiyormuş ve ben de bu maili göremedim. Mailler arasında kaynayıp gitti büyük ihtimalle. Daha sonra baktığımda gördüm. Her neyse, çok da önemli değil aslında alıp almamamız. E, altı üstü bir şeyleri test edeceğiz yani çok da önemli değil. Diğer ay alırız bir sıkıntı çıkmazsa test server'ını. <clears throat> Şimdi neler geliyor? Zaten bunları görmüşsünüzdür. Venom'a kategori üç geliyor. Scream geliyor. Spider-Woman geliyor. E, Miles Morales kostümü geliyor. Spider-Gwen kostümü geliyor. Ve yeni baş düşmanımız geliyor. E, Knull diye okunuyor herhalde. Her neyse, çok da önemli değil. E, çok üst seviye bir baş düşman olacak. Yani Thanos baş düşmanından çok çok daha güçlü. Galactus'tan bile güçlü. Yani o derece bir baş düşman. Yani eğlenceli bir oyun modu olacak. Böyle bir oyun modu gerekiyordu zaten. Yeni bir oyun modu değil aslında. Baş düşman, yani yeni bir baş düşman diyelim. Her neyse. Onun haricinde zaten kapak fotoğrafından da görmüşsünüzdür ki yeni bir kart sistemi ve yeni bir C T P sistemi geliyor. Şimdi hem bundan konuşacağız hem de oyun nerede hata yapıyor bunlardan biraz bahsedeceğiz. Şimdi yeni sistemde mesela Cable'da enerji C T P var. Bakın bu enerji C T P'yi başka bir enerji C T P ile birleştiriyorsunuz ve e, uyanmış bir enerji C T P oluyor. Veya bir tane aşım C T P'yi bir tane aşım C T P ile birleştiriyorsunuz. Tam böyle mi? Yani çok da emin değilim açıkçası. Gördüğüm kadarıyla anlatıyorum. E, birleştiriyorsunuz ve üst, üst seviye bir aşım C T P oluyor. Veya bir tane rejenerasyon C T P'yi başka bir rejenerasyon C T P ile birleştir-, birleştiriyorsunuz ve ekstra değerleri olan bir rejenerasyon C T P oluyor. Bu olay böyle. Daha sonra kart sistemi de <clears throat> yanlış görmediysem şu şekilde. Mesela bir tane premium kart var. İlk önce bunu beş tane altı yıldız kartla uyandırıyorsunuz. Daha sonra e, bu yıldızlarını tek tek uyandırmak için mesela ilk yıldızı uyandırmak için bir tane premium kart, yanına dört tane altı yıldız kart ekliyorsunuz. İkinci yıldızı uyandırmak için iki tane premium kart, üç tane altı yıldız kart ekliyorsunuz. Üçüncü yıldızı uyandırmak için üç tane premium kart, yanına da iki tane altı yıldız, böyle böyle gidiyor. altı yıldıza kadar gidiyor. Yani bir tane kart için, bir tane premium kart için böyle on beş tane bir sürü dolu dolu premium kart harcamanız gerekiyor ve bunun sayesinde ekstra tüm saldırılar, enerji saldırısı, işte kritik oran, saldırı hızı, fiziksel saldırı, savunma yok sayma bir sürü değer elde edebiliyorsunuz. Yani bu demek oluyor, oluyor ki şurada mesela kart etkilerini gördüğümüzde bu tüm saldırılar birçok oyuncuda, yani birçok oyuncuda olmasa da belli sayıda oyuncuda seksenlere doksanlara dayanacak. Yani düşünsenize adamın altmış saldırısı var ki bak şu anda e, mesela kime bakabiliriz? Neyse, skordan birine bakalım. Mesela gir-, girelim şöyle. <clears throat> İttifak Savaşı'na girdik diyelim. Hemen açılsın. E, evet. Bekleyelim. Heh. Mesela bakın birinci ittifaka girdik. Tamam mı?
Hemen bilgi dedik. Ee, gerçi bir dakika, bu adamlar e, şöyle birinci, birinci sıradakine bakalım. Direkt birinci sıradakine bakmak daha mantıklı olur. Maşallah çok güzel bir hesabı var. Hemen tüm kart dediklerini görelim. Adamın tüm saldırıları yüzde elli sekiz. Yani yüzde elli sekiz. Buna beş tane premium kartı takılıysa e, on tüm saldırı desek toplam, yani buna yaklaşık bu yüzde elli sekiz yüzde seksene doksana dayanacak. Ya, yani ortalama diyorum. Şu an ne kadar dayanır bilmiyorum açıkçası. Tam olarak sistemi görmem, görmedim. Zaten güncelleme detayları paylaşılsın. Ondan sonra yeni bir video daha yapacağız. Ee, bu değer doksanlara yaklaşacak. Üstüne enerji saldırısı, fiziksel saldırı da artacak. <clears throat> Yetmeyecek. Saldırı hızı, kritik oran, kritik hasar da arttırabilecek. Belki bekleme süresi, belki savunmayı yok sayma, kaçınma. Bakın kaçınma da çok önemli. Mesela bu adamın kaçınması on. Bir yüzde on daha ekledi mi öfke C T P takılı birçok karakterin kaçınması mesela full ise fullenecek. E, atak fazla olacak ki demek oluyor ki bu skorda inanılmaz bir artış olacak. Peki bunun dengesini nasıl yapacaklar emin değilim. Mesela şu anda <clears throat> diyelim ki Luna yedi milyon skor atıyor. E, bu değerler artınca mesela yüzde kırk olan saldırı altmış yetmişe gelince ne kadar skor artacak? Yani Luna artık on milyon on beş milyon skor falan atacak herhalde. Yani hani görünen o. Veya yeni bir sistem mi oturtacaklar? Yeni bir denge mi yapacaklar bilmiyorum ama bu biraz daha şey, parası olan oynar. Yani buna döndüm. Hani bunu C T P'de bir şekilde yaparsın anlarım. Hani bir şekilde yaparsın. C T P hani düşüyor. Düşüyor hani. Anladınız. Düşüyor tamam. Ama kart, bakın ben bu oyunu üç buçuk yıldır, üç yıldır oynuyorum. Cable kartı kutudan düştü. E, Üstün Başman'dan gelen kutudan düştü. Efsanevi Savaş'tan aldık. Efsanevi Savaş'tan aldık. Onun haricinde e, şöyle rütbeyi aşağı yapalım. Heh. <clears throat> Bu kart premium değil. Bunu geçiyorum. İlk kez kutudan düştü. O da bende olan kart. Diğeri de Gwenpool kartı. Nerede? Ha, şu da Üstün Başman kutusundan düştü. E, bu da nereden düştü? Kutudan düşen tek kart değil, ikinci kart. Bu ilk kartım daha doğrusu. Bu ilk kart, ikincisi de Cable oldu. Ama Cable bende vardı zaten. Geçiyorum bunu. Yani bir tane kart düştü adam akıllı. Bunu da kullanmıyorum zaten. Bunu da kullanmıyorum. Hani bana ne Spider düştü ne işte şöyle kartlardan bakalım, kart koleksiyonundan. İşte ne Black Widow düştü. Ondan sonra ne şu diğer Black Panther kartı düştü. Hani iyi kartlar düşmüyor zaten ama premium kart bile düşmüyor neredeyse. üç yıldır oynuyorum. Topu topu düşen kart sayısı iki.
İki, ben devamlı kart açan bir insanım. Beni bilenler bilir zaten. Ben <clears throat> kostüm almam, kart açarım. Kostüm almam, C T P kutusu açarım. Yani zaten o yüzden bende bir sürü kostüm eksiği oluştu. Ben devamlı açarım. Fazla fazla açarım. Hani bir tane de açmam. Bakın benim kostüm eksiğim böyle. Ben, benim baya baya kostüm eksiğim var. Ben kart kutusu, C T P kutusu açmasam şu anda kostüm eksiğinden bahsetmezdim bile. Hatta bırakın kostüm eksiğini, deluxe'lerim bile tam da büyük ihtimalle. Ama kart deniyoruz, C T P deniyoruz. Düşe düşe ilk kez son açtığımda üç tane öfke C T P düştü. Bunun artık ne yaptılar, oranını mı yükselttiler bilmiyorum ama hani böyle bir düzende sen hani bir tane karta on beş tane kart gömmemizi istersen oyuncular ya bırakır. Bırakmak zorunda kalır. Çünkü nasıl bu adam, e, yarışacak ki? Adamın kartında mesela diyelim ki kart etkisini gör diyelim. yüzde otuz altı saldırısı olacak. İşte otuz ikide enerji olacak. Toplam altmış sekiz enerji de oynamaya çalışacak. Diğer adam orada belki de yüz elli yüz kırk ener-, saldırıyla oynayacak. Yani yüzde yüz kırk yüz elli yani. Şimdi o, o adamla o adamın hani diyelim ki skorda karşılaşmasını düşünün. Fetih'te karşılaşmasını düşünün. Turnuvada karşılaşmasını düşünün. Hani turnuva ittifakları bir şekilde birbirlerine yakın olur. Tamam, onu geçiyorum da. Hani Fetih, ittifak Fetih. Hani her oyuncunun az çok oynayabileceği bir oyun modu. Ama orada denge olmayacak. Skorda hani bazı kişiler de kendileri yani skorda belli sıralara oynamaya çalışıyorlar diyelim ki yani. E bu adam nasıl yaklaşacak en yüksek sıralara? Yani bunu biraz düşününce çok sıkıntılı bir durum gibi gözüküyor açıkçası. Peki böyle güncellemeler nasıl yapılır? Asıl soru bu. Hani sen bu bayağı köklü bir değişiklik, bayağı önemli bir değişiklik kart sistemi. Yani bu bayağı kart sistemi oyunun temeli. Hani bu oyunun temeli ne karakter kasmak, ne kostüm almak, ne şey yapmak, öfke çıkarmak. Bu oyunun hani ana kim, ana sistemi kart. Kartın iyiyse her şeyi yaparsın. Ama sen burada yeni bir sistem yap- yapmadan önce oyunculara bunu sunmazsan nasıl sunarsın? Mesela diyelim ki e, her ülkede demeyelim <clears throat> bazı yerlerde <clears throat> pardon e, yetkililerin olur. Diyelim ki e, İngilizlerle konuşacak bir yetkili, e, işte diğer işte bu Korelilerle konuşacak bir yetkili, bizim Türklerle konuşacak bir yetkili, farklı farklı milletlerle konuşacak yetkililer olur. Arada bir, ayda bir, iki ayda bir bizim <clears throat> videolarımıza konuk olurlar. Biz burada oyunun gidişatından bahsederiz. Mesela o video sırasında diyelim ki Danger Room oynarız veya Galactus oynarız, ne bileyim işte online oynanan oyun modlarını oynarız. Bu arada da sohbet muhabbet ederiz. Yanımıza, yanımıza da e, biz de bu oyunu oynayan iki üç kişi alırız ve <clears throat> Diyelim ki isteklerimizi sunarız. E, yetkiliden de bize şeyler gelir. Mesela der ki yetkili bize videodan önce sen ortaya bir fikir at der. Ne olsun bu fikir mesela? Kart sisteminde değişiklik, C T P sisteminde de değişiklik. Ben de bunun üzerine konuşayım derdi yetkili ve böyle bir muhabbet başlar. Ve bu mesela diyelim ki belli süreçlerde farklı farklı YouTuber'lar da olur. Mesela diyelim ki başka bir yayıncının, hani ben yayınlarım bunu, başka bir yayıncı bu videoyu iki üç hafta sonra yayınlar. Farklı farklı zaman dilimlerinde bu konuşulur ve ortaya böyle bir konu çıkarılır. Ondan sonra yani oyunculardan yorumlar gelir. Yani birçok oyuncu da bu konular hakkında az çok kafa yoruyor. Yani kart sistemi şöyle olabilir, C T P sistemi böyle olabilir diye yorumlar gelir. Hem de geri dönüş almış olurlar ve bunun üzerine yetkililer, işte oyunun yapımcıları bir şekilde oturur konuşur. Bakın oyunculardan böyle geliyor, bizim fikirlerimiz böyle. Şunu harmanlayalım, böyle bir sistem çıksın. Hem oyuncu çok zorda kalmasın hem de biz devamlı boykot yemeyelim. Yani nasıl, niye boykot yiyorsunuz devamlı? Çünkü bir anda ortaya çıkıyor yapacaklarınız ve bu hiç oyunculara daha önceden sunulmuyor. Hani sun, sunarsın yani bir şey olmaz. <clears throat> Sen bunu sunarsın, bir iki üç ay bunu görürsün yani. Oyuncular sana geri dönüş yapar. Kart sistemi böyle böyle olursa daha iyi olur. Şöyle bir kart sistemi olabilir. Böyle bir C T P sistemi olabilir gibi. Birçok yorum gelir zaten. Mutlaka gelir. Yani gelmemesi gibi bir, yani böyle bir olay yok. Çünkü <clears throat> bu oyunu seven ve oynayan bir sürü oyuncu var. Ve, e, sen hani bunu resmen, e, ortaya atarsın, nabız yoklarsın. Ve buna göre de bir sistem yaparsın. Bu şekilde de boykot yemezsin. Ama sen bunu sunmazsan, direkt kendi kafana göre böyle yaparsan ve bir şekilde bunu bir güncellemede aniden oyuncuya sunarsan boykotu yersin tabii ki. Çünkü sen hani böyle bir sistem yapıyorsan birçok oyuncunun vadesini dolduruyorsun. Birçok oyuncu bu oyunu oynayamaz yani. Skor atamaz, üstün başman kesemez, Galactus hani yani keser de zorlanır. Baya baya zorlanır. Adam orada gidecek on milyon skor atacak. Bu adam gelecek burada beş milyon dört milyon skor atmak için yırtınacak. C T P'si yok, kartı yok. Hani böyle bir sistem var zaten. Şans üzerine kurulu bir sistem var. Ve sen geliyorsun o beş slotu adam akıllı etmek için böyle kırk, elli, altmış tane belki de premium kart istiyorsun. Böyle bir sistem olamaz. Burada hata yapıyorsunuz işte. Hani sizin yetkilileriniz olacak. Bizim hani danışabileceğimiz, devamlı iletişimde olabileceğimiz yetkililer olacak ki bunlarla birlikte biz bu yetkililerle birlikte geleceğiz, video yapacağız zaman zaman. İşte ilerideki planlarımız şu şekilde, şöyle şöyle güncellemeler planlanıyor. Tabii ki bu karakterlerin, e, geliştirmesini yapacağız, kostümlerini getireceğiz, işte reworkler gelecek, böyle olacak, yeni oyun modları düşünüyoruz gibi. Bunları oyunculara İleteceksiniz. Hemen bir ay sonra da yapmanıza gerek yok. iki üç ay sonra olsun, ne olacak? Zaten çok güzel bir şekilde her ay güncelleme yapıyorsunuz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İşte Ghost Rider getiriyorsunuz, Apocalypse geliyor, işte Dormammu geliyor, ne bileyim e, Hulk, Hulk her neyse geliyor, işte Odin geliyor. Hepsini çok güzel bir şekilde bu son zamanlarda yapıyorsunuz. Ama böyle bir kart sistemi yaparken oyuncunun haberi olmaması, hiçbir oyuncunun böyle haberi olmaması boykota yol açar yani. Böyle. Ve benim fikrim burada hata yapılıyor. Bunun en basit çözümü yetkililer star ajanlarla ilgilenir. Bu birçok oyunda böyledir. Örneğin P U B G'de böyle. Yani P U B G partnerleri var ve devamlı e, bu P U B G partnerleriyle yetkililer, yetkili dediğim işte her neyse çok da e, önemli değil isimler, isimleri, yetkililerle ha, video çekiyorlar, konuk oluyorlar, canlı yayınlara geliyorlar. Bir şekilde burada sohbetler, muhabbetler dönüyor. Yani bunu bir oyunun yapması gerekiyor. Hani bu oyun o kadar iyi yerlere gelebilir ki ama hani bazı şeyler doğru yapılmıyor. Yetkilisi yok. Hani ilgilenen yok yani. Baya baya yok. Düz, dümdüz güncelleme geliyor. Kostüm geliyor, karakter geliyor, oyun modu gelmiyor. Sen oyuncuyu nasıl tutarsın oyunda? Oyun modu getirirsin. Adam sıkılır bir yerden sonra ne yapıyorum? Gidiyorum boyut görevini temizle, epik görevden biyometriyi al. Ee, ondan sonra baş düşmanımı temizle, küpümü alayım şuradan. Daha sonra skorumu atayım, hadi bay bay. Hani bu. Böyle olmamalı. Adam canı sıkılınca girecek oyuna. Mesela günlük görevlerini bitirdi mi? <clears throat> Yine Galactus gibi bir oyun modu olabilir. Girecek, gerçekten keyif aldı. Böyle yarım saat böyle oyunu tutabilecek bir oyun modu lazım. Ama yok. Galactus'a giriyorsun, artık on saniyede kesersin Galactus'u. Bunun bir zevki yok. Bunun gerçekten bir zevki yok. Sen buraya evet bir tane baş düşman getirdin şimdi. Onda uğraşırsın ama beş dakika. Sen buraya güzel sınırsız bir oyun modu getirirsen, böyle açık dünya gibi bir oynanabilecek güzel bir oyun modu getirirsen, hani bir oyuncuyla iki, üç oyuncuyla oynanacak bir oyun modu değil. Hani böyle belki beş on oyuncuyla girilebilecek güzel oyun modları getirirsen oyuncuyu oyunda tutarsın, hem de yeni oyuncular çekersin. Hani biraz ilgilenilmesi lazım, biraz reklam yapılması lazım ama oyuncu kaybedilir, yani kaybedilir bu şekilde. Yani böyle olmaz. Çok güzel bir oyun. E, karakterler güzel, grafikler güzel, gerçekten çok güzel. Daha da güzel olabilir ama bazı yerlerde eksik, yapacak bir şey yok. Her oyunda böyle eksiklikler var tabii ki. Hiçbir oyun mükemmel değil. Her oyunun sorunları var. Yine bizim oyunumuzun da sorunları var ama bunlar çözülebilir. En azından bir şeyler yapılabilir. Hani biraz yetkili olabilir ama belki de şirket bu oyuna o kadar değer vermiyor yani. Netmarble bu oyuna o zaman o kadar değer vermiyor. Ama sen Star Ajan belirliyorsun. E bu adamlar kristal alıyor, kristal dağıtıyor, oyuncuları bir şekilde oyuna çekmeye çalışıyor. E tamam, bizim üstümüze düşen bu. Biz bunları elimizden geldiğince yapıyoruz zaten. Ama Olmuyor yani böyle de. Yani bu şekilde oyuncu çekilmez. Yani bir oyunun en önemli amacı oyuncu çekmek olmalı ve bu oyuncuyu oyunda tutmak olmalı. Ama ne oyuncu çekebilirsin bu şekilde ne de oyuncuyu oyunda tutabilirsin. Çok da uzatmayacağım. Bu şekilde yani. Ee, bu güncellemeyi hakkında anlatacaklarım bu şekildeydi. Yani çok da fazla uzatmak istemiyorum. Az çok anlatmak istediğimi anlamışsınızdır umarım. Hani böyle yani. Az çok hesabımda da yaptığım birkaç değişiklikten bahsedeceğim. Biliyorsunuz Filevel'de Sezgi C T P vardı. Ben bunu Cyclops'a çektim. Çünkü artık evrensel kahraman gününde Odin'le oynuyorum. Kaptan Marvel'da oynamadığım için Filevel'i de fazla kullanmıyorum. E, o yüzden de skorda bir değişikliğim olmadığı için Cyclops'a taktım ve hem Işın Süper Kötü gününde hem de Işın Erkek gününde skorum artmış olacak. Bu da, da gayet iyi bir durum yani. Bunu da söylemiş olalım. Ee, onun haricinde yeni başlayan serisine başlayacağım bu hafta içerisinde. Büyük ihtimalle bugün pazar, yarın pazartesi, yarın başlayacağım. Ee, evet, sıfırdan başlayacağım ve çok güzel bir seri olacak, emin olun yani. Her şeyi güzel güzel anlatacağım ama eğer yeniyseniz hala aklınızda soru işaretleri varsa eksiksiz izleyin seriyi. Çünkü artık yeni başlayan oyuncunun sorularına çok fazla bakmayacağım. Çünkü bu seride yeni başlayan oyuncunun aklına takılabilecek birçok şeyi anlatacağım güzel bir şekilde, haberiniz olsun. Ve bu, bu videoyu bu şekilde bitirmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin de bu konu hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum. Yeni güncelleme ve oyunun neler yapması gerekir diye e, fikirlerinizi bekliyorum yorumlarda. Mutlaka yorumlarınızı yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.